43 aboneye özel Stick War Legacy videosu atacağım. Evet. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Bu aboneleriniz için cidden çok teşekkür ederim. Lütfen abone olun. Like. Oyuna hızlıca başlayalım. Çok hesabımı görmediniz daha doğrusu ama yine de zamanla alışırsınız. Kaldığım yerden devam edeceğim. Haydi bakalım. Benim sesim çok gelsin istiyorum. Yoksa beni duyamayabilirsiniz. O yüzden birazcık sesini kıstım oyunun. Geliyorlar. Ama onu da olmayacak. Birazcık az konuşmaya çalışacağım. Oyuna odaklanabilirsem. Yani oyuna odaklanabileyim diye az konuştum. Sesimi de çok gür yapmak istemiyorum. Ama abi. Neyse hadi sesimi gür yapayım. Annem var da kızmasın diye birazcık öyle. Bu arada sesim garip geliyor olabilir. Çünkü gribim. İyileştiğimde size sesim farklı gelebilir. Onu söyleyeyim. Birazcık oyuna odaklanacağım şimdi. %100 yeneceğiz. Evet, gönderi de aldım. Bu final boss'u yenelim bence.
Final boss'a kadar gidelim. İlk videom bence bir 5 dakika falan olsun. 5 dakika falan bence gayet yeterli. Bu arada niye saldırdım falan demeyin yorumlarda. Çünkü ben profesyonel oyunculardanım. Böyle bir taktik biliyorum. Bu taktik çok iyi bir taktik. 2 saniyede yeniyorsunuz resmen. Tabii kaybedersem şimdi üzüleceğim. Lan, bu şey de bela oldu ya. Tövbe estağfurullah. Neye taşıyacağım ben bunu şimdi? Taş taş. Oh, oh. Tamamdır. Düşmanlardan temizleniyor. Etraf. Profesyonel oyuncuyum demedim mi ben? Bunları biliyorum öyle. Zaten kaç yıldır oynuyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bir işim çıktı. Tamamdır arkadaşlar, geldim. Bence ilk video birazcık kısa olsun. Zaten bu seri olacak. 43 aboneye özel seri.
Attack.
Başka ne gibi oyunlar çekebileyim? Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Haydi bakalım. İsterseniz beni taklit edip benim gibi oynayarak kazanabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ama dikkatli olmanız lazım. Onu da söyleyeyim. Onu da söylemeden geçemem. Kaybediyoruz. Kaybediyoruz. Hayır. İşte bu taraf sıkıntı, kılıççılar güçlü olduğu için sıkıntı. Okçular da sinsi ha, uzaktan geliyor. Ya siz bittiniz. Siz bittiniz. Yanlışlıkla vurdum. Ya size niye vuruyorum ben?
Ya. Üf. Kılıççı kılıççı. Ben bunlara kılıççı diyorum. Soldier yerine kılıççı daha iyi. Ya of. Ya spamlamaz mısın artık? Spamlayacak gerçekten. Ben bunu niye geliştirdim? Okçuyu geliştirmem gerekiyordu. Yıldız oynayalım, videoyu bitirelim. İlk video birazcık kısa olsun bence. Siz zaten videoların kaç dakika olmasını belirleyebilirsiniz yorumlarda. Ben ona göre video çekeyim, kaç dakika olsun. Kaç dakika olsun. Ben bazen şöyle ayarlar koyuyorum. Mesela sizin herkes, siz abone oluyorsunuz ve ben ünlü oluyorum bir sonra. Sonra bütün dünya tarafından biliniyorum. Ailem benimle gurur duyuyor. Merak ediyorum yani, acaba ne oldu? Aç, aç. <clears throat> Abone olun o yüzden lütfen.
Attack.
Bu arada deprem oldu dün. İnşallah size bir şey olmamıştır. Geçmiş olsun şimdiden. Şimdiden diyorum. Geçmiş olsun.
Defend.
Hayır, kaybediyoruz.
İnşallah kaybetmeyiz ya. Allah geliyorlar.
Archidons, fire!
Özelliklerine bakın zayıfım. Hemen. Maşallah nazar değmesin.
Attack!
Koş koş. Ya küfür gibi olmasın ama ben bu zombiye köpek zombi diyorum. Köpek gibi koşuyor. Ben şunu alayım. Tamamdır. Aldık. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz videolarım kaç dakika olsun. Başka hangi oyunları oynayayım. Videolarımın dakikası ne kadar olsun. Yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka bakarım, kalpliyim. Şimdiden bay bay arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.